Yayına hoş geldiniz dostlar. yirmi beş Ağustos Cuma iddaa tahminleriyle birlikteyiz. Ulaş Uzunöner iddaa tahminleri kanalındasınız. Cuma gününden güvendiğim maçları sizlere aktaracağım. Yayına başlamadan önce henüz abone olmadıysanız sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayarak aramıza katılırsanız mutlu olurum. Bildirimleri de mutlaka açalım arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız eğer yeni videolar geldikçe, yeni tahminler geldikçe bunlardan erkenden haberiniz olur. Yayınımıza beğeni desteği bekliyorum. Yorum kısmına da bol şans yazarsanız arkadaşlar sinerji için mutlu olurum. Süper Lig'in açılış maçıyla başlayalım. yirmi birde Konyaspor'la Gaziantep karşı karşıya gelecek. Konyaspor'un favori açıklandığı bir müsabaka. Ligdeki ilk iki müsabakasını Konyaspor bir birlik eşitliklerle tamamladı. Son müsabaka Antalya müsabakası, deplasmandalardı. Çok fazla pozisyon olduğu bir müsabaka değildi. Maçta bir birlik eşitlikle bitti. Müsabakada Konyaspor penaltı golüyle öne geçti ikinci yarıda. Bitime yakın Antalyaspor beraberliği sağlamayı başardı. Gaziantep'e baktığımızda ilk müsabaka Fenerbahçe maçı iki birlik skorla kaybettiler. Daha farklı bir mağlubiyet de olabilirdi. Henüz zaten maçın başlarında Fenerbahçe iki sıfır buldu. Gaziantep on kişi kaldı. İlerleyen dakikalarda Fenerbahçe müsabakaya ağırlığını koydu. Sonrasında Gaziantep Sivasspor'la oynadı. Sivas maçını da üç birlik skorla kaybetti. Sivas müsabakasında hücum hattının önemli ismi Maxim cezalı olduğu için forma giyememişti. Şimdi Maxim'in dönmesi bekleniyor. Gaziantep Sivas maçında iki sıfır geriye düştü. iki biri bulmayı başardılar. Sonrasında pozisyonlara da girdiler. Hatta o periyotta bir topları da direkten döndü. Fakat çabaya rağmen bir skor daha üretemediler. Müsabakayı iki birlik skorla devam ederken üçüncü golü de yediler. Fenerbahçe mağlubiyeti anlaşılabilir bir mağlubiyet. Fenerbahçe iyi bir kadro kurdu. Sezonu da erken açtığı için form durumu ilk haftalarda diğer rakiplere nazaran daha iyi. O anlaşılabilir bir mağlubiyet fakat Sivasspor'da ilk sahada ağırladıkları Sivasspor'da henüz kadrosu tam olarak oturmamış, transferleri tamamlamamış bir takım. Gaziantep çok iyi durumda değil. Ben burada Konyaspor'un kazanabileceğini düşünüyorum. Maç sonu bir tercihim var. Alternatif olarak da Konyaspor'a güvenemiyorsanız toplam gol sayısında iki üç tercihini arkadaşlar kuponlarınızı yazabilirsiniz. İkinci maçım CHELSEA-LUTON müsabakası. Bu maça geçmeden önce bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bu sezon iddaada en fazla oynanan maçlar listesi, Avrupa'da en fazla para yatırılan takım ve skor tahminleri yeni kanalımız Transfer Saati'nde. Açıklama kısmında link var. İlk yoruma da linki sabitliyorum. Transfer Saati'ne de abone olup bildirim zilini açarsanız arkadaşlar mutlu olurum. Cuma içinde bu söylediğim bölümleri içeren bir yayın kanalda bulunuyor. Oradan da dilerseniz bu bölümleri dinleyebilirsiniz. İkinci hatırlatmamda katılla ilgili bugün katılda Numaralı tribün için Cuma ikili denemesini paylaşacağım. Loca ve üzeri seviyeler içinde bir ideal kuponla birlikte bir sürpriz kupon gelecek arkadaşlar. Katılla da kanala destek olabilirsiniz. V I P ve Platin bölümlerinde Telegram kanalı var. Buralara gelirseniz sosyal medyadan bağlantı kurun arkadaşlar. Telegram'a gelmeniz için, Telegram kanalına gelmeniz için linki sizlere aktaralım. İngiltere Premier Lig'de saat yirmi ikide Chelsea ile Luton karşı karşıya gelecek. Ev sahibinin net favori açıklandığı bir müsabaka. Luton tarafından başlarsak Premier Lig'de sadece bir müsabaka yaptı. Brighton deplasmanındaydı. dört bir kaybetti. Rakibin üç topu da direkten döndü. Luton hiç iyi bir performans çizemedi. Sonrasındaki müsabakası Luton'un ertelendi iç sahadaki maçı. Zira sahasında bir bakım çalışması vardı. Bununla birlikte Chelsea'ye baktığımızda Chelsea lige iyi başlayamadı. Transferde rekor kırmıştı. Çok iyi isimlere imza attırmıştı. Çok büyük paralar harcamıştı Chelsea. Fakat bunun karşılığını henüz alamadı. İlk müsabaka Liverpool maçı bir bir bitti. Tempolu bir müsabakaydı. İki tarafın da pozisyonlara girdiği bir maçtı. bir bir bitti. Sonrasında Chelsea deplasmanda West Ham'a üç birlik skorla mağlup oldu. West Ham müsabakasında skor bir bir iken Chelsea bir penaltı atışından yararlanamadı. Chelsea'nin bu sefer kayba izin vereceğini düşünmüyorum. iki buçuk gol üstü ve bir, ilk yarı bir, handikaplı bir gibi tercihler değerlendirilebilir. Chelsea'nin Luton karşısında arkadaşlar rahat kazanmasını bekliyorum. Fransa'da saat yirmi ikide Nantes'la Monaco karşı karşıya gelecek. Nantes tarafında as kaleci takım kaptanı Lafont'un sakatlı olduğunu söylemiştim. Bir müddet forma giyemeyecek ki takım açısından çok önemli bir isim Lafont. İlk müsabakada Toulouse'a son dakikada korner golüyle iki bir mağlup olmuşlardı. Sonrasında Nantes Lille deplasmanındaydı. Zaman zaman pozisyonlara girdi. Kazanabileceği pozisyonlara girdi. Değerlendiremedi Nantes. Neticede iki sıfır kaybetti. Fena mücadele etmediler. Tabi Lille de henüz oturmuş bir kadroya sahip değil. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Monaco'ya baktığımızda Monaco ligin ilk maçında Clermont deplasmanı dört iki kazandı. Sonrasında iç sahada Strasbourg'u üç sıfırlık skorla mağlup etmeyi başardı. Oldukça iyi futbolla kazandı. Özellikle Minamino iki gol attı. Bir golün de asistini yaptı. Monaco hücum hattında oldukça etkili bir isimdi. Monaco'nun attığı üç gol dışında girdiği pozisyonlar da vardı arkadaşlar. Ben Monaco'nun bu deplasmanda kazanabileceğini düşünüyorum. Maç sonu iki tercihim var. İspanya'da saat yirmi otuzda Las Palmas'la Real Sociedad karşı karşıya gelecek. Real Sociedad ligdeki ilk iki müsabakasını iç sahada yaptı. İkisinde de öne geçmesine rağmen rakibin beraberlik golüne engel olamadı. İki müsabakada bir bir bitti. İlk maçta Girona müsabakasında yetmiş dakika sahanın hakimilerdi. Sonrasında oyundan düştüler. Celta Vigo maçında da benzerini gördük. Öne geçmeyi başardılar. O müsabakada skor sıfır sıfır iken Celta Vigo'nun bir topu direkten döndü. Onu söyleyelim. Fakat Sociedad skor üstünlüğünü ele aldıktan sonra, golü attıktan sonra daha etkiliydi.
Öne geçtikten sonra Sociedad'ın da bir topu direkten döndü. Fakat ikinci yarıda oyundan düştüler. Celta Vigo rakip kalede Sociedad kalesine daha fazla görünmeye başladı. Sociedad kalecisi Remiro yaptığı kurtarışlarla takımını ayakta tuttu fakat son dakikalarda uzatmalarda gelen gole engel olamadı. Müsabaka bir birlik eşitlikle bitti. Las Palmas'a baktığımızda Valencia'ya penaltı golüyle boyun eğdi. Ancak müsabakada daha da farklı bir mağlubiyet alabilirdi Las Palmas. Bu müsabakada taraftardan temkinli futbol bekliyorum. Toplam gol sayısında iki üç tercihim var. İspanya'nın diğer müsabakasında Celta Vigo ile Real Madrid saat yirmi iki otuzda karşı karşıya gelecek. Celta Vigo'nun Real Sociedad müsabakasını az önce sizlere aktardım. Real Madrid'de Almeria deplasmanındaydı. Sahadan üç birlik galibiyetle ayrıldı. Öncesinde de Real Madrid Atletik Bilbao deplasmanında iki sıfır kazanmıştı. İlk üç haftayı Real Madrid deplasmanlarda geçiriyor. Almeria karşısında hücumda Vinicius Junior ile birlikte Rodrigo oynadı. Bir nokta santrafor transferi yapmadılar. Hatta teknik direktör Ancelotti ile transferi tamamladıklarını söyledi. Benzema'nın yerine hücum hattına birisini almayacak. Mbappe'yi beklemişlerdi fakat o da Paris Saint-Germain'le yola devam edecek gibi görünüyor. Almeria maçında geriye düşmelerine rağmen üç birlik skorla kazandılar ki Bellingham oldukça iyi bir performans ortaya koydu. Ben Real Madrid'in Celta Vigo deplasmanında da kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Maç sonu iki tercihim var. Almanya'da yirmi bir otuzda Leipzig'le Stuttgart karşı karşıya gelecek. Leipzig Süper Kupa'da Bayern Münih'i üç sıfırlık skorla devirmeyi başarmıştı Olmo'nun iyi oyunuyla birlikte. Lige moralli başlamıştı fakat ilk müsabakada Leverkusen'e üç ikilik skorla mağlup oldular. Deplasmanda lige kayıpla başladılar. Temponun çok yüksek olduğu bir müsabakaydı. Goller dışında da pozisyonlar vardı. Müsabakada Leipzig'in bir şutu da direkten döndü arkadaşlar. Stuttgart'a baktığımızda Bochum karşısında beş sıfırlık skorla kazanmayı başardılar. O maçın henüz başında ikinci dakikasında Bochum kaleciyle karşı karşıya çok net bir fırsat yakaladı. Değerlendiremedi. Sonrasında kontrol tamamen Stuttgart'a geçti. beş sıfır kazandılar. Bunun dışında bazı pozisyonlarda girdiler. Tempolu, keyifli bir doksan dakika bizlere bekliyor. iki buçuk gol üstü öncelikli tercihim. Burada var bahsi de karşılıklı gol var bahsi değerlendirilebilir. Hem var hem iki buçuk gol üstü iddianın yeni oyunu birlikte kombin yapabiliyorsunuz. Bunu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Portekiz'de Estrela ile Estoril yirmi iki on beşte karşı karşıya gelecek. Estrela ilk müsabakada Guimarães'e iç sahada bir sıfır, sonrasında deplasmanda Benfica'ya iki sıfırlık skorla mağlup oldu. Henüz Portekiz'de gol bile atamadılar. Estoril'e baktığımızda Arouca müsabakası ligin ilk maçı tempolu geçmişti. Estoril o müsabakada deplasmanda olmasına rağmen üç kez öne geçmeyi başardı. Fakat neticede uzatma dakikalarında yediği golle dört üç mağlup olmuştu.
O sınavda rakip takımla uzun süre on kişi oynamıştı. İkinci maçta ise Estoril Rio Ave'yi iki sıfırlık skorla mağlup etmeyi başardı. Estrela'nın Benfica'ya iki sıfır yenildiği son müsabakada çok mahkum oynadığını söylemeliyim arkadaşlar. Rakip takım Benfica toplamda otuz şut atmayı başardı. Ben burada Estoril'in en azından kaybetmeyeceğini düşünüyorum. sıfır iki çifte şans tercihim var. Ve son tercihim Almanya Bundesliga ikide Schalke ile Holstein Kiel karşı karşıya gelecek arkadaşlar. Schalke Bundesliga'ya geri dönmek için çok çabalıyor. Ancak üç maç neticesinde sadece bir galibiyet elde edebildiler. İlk maçta Hamburg'a beş üç mağlup oldular. İç sahada Kaiserslautern'i üç sıfırlık skorla devirdiler. Son maç Braunschweig deplasmanı bir sıfır mağlup oldular. Aynı rakibi aslında kupada mağlup etmişlerdi fakat ligde onlar mağlup oldu. Sahadan puansız ayrıldılar. Holstein Kiel'e baktığımızda onlar da son müsabakada Magdeburg'a kendi sahalarında dört ikilik skorla mağlup oldu. Aslında Holstein Kiel lige iyi girmişti. Arka arkaya iki galibiyetle birlikte girmişti. Fakat son maçta onlar da sahadan mağlubiyetle ayrıldılar. Burada her iki takım da galibiyet için oynayacaktır. Schalke dediğim gibi Bundesliga'ya çıkmak istiyor. Toplayacağı bütün puanlar önemli. Baskılı başlayacaktır iç sahada. Burada iki buçuk gol üstü tercihi arkadaşlar kuponlara eklenebilir.